Yaklaşık kırk beş dakika elli dakika önceden e, sıcak sıcak yeni bir soru geldi önümüze. Çünkü Rehber Matematik'ten e, üç dört beş All Star sorusu çözüldü. Ve ben de bunu uğraştım uğraştım ama bulamadım çok. Bir yardım aldım, baktım. Ama şimdi tekrar etmek için başlıyoruz sorumuza. Şimdi dokuz, on iki, on beş üçgeni tabii ki şurada gördüğüm. Şimdi burada diyor ki bir taş ve dikdörtgen biçiminde duvar. Şu lazerimi alayım. Üzerindeki birim değerleri resmedilmiştir. Tamam. Taş bir köşesi etrafında ok yönünde doksan derece döndürülerek dik kenar üzerine oturtulunca şekil ikideki gibi kenarlığı gibi kesikli çizgi bir açıortay oluşturuyor. Şurası açıortay oldu. Tamam. Başlayalım sorumuza. dokuz, on iki, on beş üçgeni dedik zaten. Çevirdik. O zaman burası dokuz, burası on iki, burası da on beş çıkar. Daha sonra şöyle bir gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Şunu yakalamak istiyorum. He, şurası dokuz tabii ki, şurası da on beştir. Çünkü toplam yirmi dörttü. Bir de şuradan ben çekerim. Çünkü şurada bir açıortay yakaladık. Burası açıortay ve burası da eşit artık. Bağırıyor yani. Burası H ise mesela burası da H'tır. Ben bunu kendim yorumladım bu arada. Ve buralarda birbirine eşittir. O birçok bir işimize yaramayacak ama uzatalım, uzatıyoruz bir de üçgeni. Şöyle gördüğünüz gibi şurası doksan derece. Şöyle paralel mi desek? Şöyle aynen doğru. Şurası doksan derece. Orada bir dikliğimiz var. Evet şimdi dokuz, on iki, on beş ve şurası da dik zaten. dokuz çarpı on altı yüz kırk dört oldu. Çünkü neden? Şurada bir öklidimiz var. on ikinin karesi eşittir on altı çarpı dokuz yapacağız. Evet, daha sonra şöyle bir ben bunu kendim yorumladım tabii. Bak şurasını da kendim yorumladım. Dedim ki on altı bölü kırk. on altı bölü kırk. Bir de şu rengimizi alayım. on iki bölü, aslında şunu şöyle göstermek istiyorum. on iki bölü elli. Şunlar da birbirine paralel. on iki bölü elli eşittir on iki bölü elli mi? elli nereden geldi ya? Bir dakika, sorumuz kaydı. on iki bölü h. Pardon. on iki bölü h. Buradan da çarpaz çarparsak kırk çarpı on iki eşittir on altı çarpı h. Ve buradan da e, dörde böl. Şöyle dörde böl dört, dörde böl on, e, dörde böl üç. H da eşittir otuz. Cevabımız otuz çıktı. Gerçekten teşekkür ederiz Rehber Matematik, Rehber Matematik kanalına. Çünkü Mehmet Hoca'ya diyeyim ya da. Çünkü güzel bir soruydu. Bunu da öğrenmiş oldum. Bunu da ufkuma açmış olduk. Soru nasıl bu kadar uzun sürdü anlamadım. Evet. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.